Bu sefer birlikte PUBG oynayacağız. PUBG Livik oynayacağız. Mişleyin atacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Aga be, şurada eskiden, eskiden değil aslında, Aralık'ta kar macerası vardı. Kar. Peri Reis. Okey Reis. Reis bana bak. Yok yok. Lan. Oho oğlum, bunlar bot. Birinci benim lan. Dayı Peri Reis acaba kaç? Ha bak, Peri Reis'i sevdim bu sefer. Ya attı. Dayı öyle atlamayacaksın işte. Neyse atlasın bir şey. Dayı hepsi bot ya. Bot dediğin gerçi şaka yaptım tabii ki. Bot da olmayabilir, olabilir, bilmiyorum. Tam emin değil. Dayı onu da vuramadım ama ya. Genç. Ay siz bizi mi sıkacaksınız? Bizi mi öldüreceksiniz? Orada. Dayı adam arkamdamış ya. Aa, botun buraya gelmesi normal mi? Bot reisin buraya gelmesi normal mi? Bir bot burada. Aga be, üzüldüm. Adam tam da can basıyordu. E dayı, kalanınız nerede? Bu arada.
Güzel ama bot. Botlar. Abi herkes nereye atladı şu an merak ediyorum. Birçoğu bot buraya atlamıştır da. Hayır botu. Bot bot bot. Oğlum bu ne biçim bu bot? Kalana bakın Allah aşkına. Bu kadar ne? Oradan buraya mı geçiyorsun gerçekten? Seni o. Ses o. Büyük ihtimalle nereden geliyorlar? Oy bıçakla öldürdüm lan. Bıçakla adamın canını az bıraktım. Ya dayı diğeri nerede o? Oğlum ben buradayım.
Marked a location. Marked a location.
Adam burada. Adam arkadaşını kurtarıyor. Bekle. Şu bir.
Awesome.
Çalma, çalma, çalma.
Thanks.
Çalma. What the Ta önceki şeylerden kalma ya. Aha bir kişi var. O da kim bilir. Kim bilir, kim bilir. Senin deden bilir. Oy.
Bu arada arkadaşlar ilk laf sokan kaybeder. Yani sınıfta bilmem bir yerde ilk lafı sokan kaybeder diye benim bir cümlem vardır. O da size o. O da hepimize girsin. <laughs> O. O da sizi sevsin. Beni de sevsin bir yandan. Lan şansı bol lan bu arada. Böyle bir an yok ama. Koş amına, koş amına. Gel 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 gel. Babanı gel. Babanız geldi, babanız. Daha ne istiyorsunuz? Vay ya. Hadi çabuk yetişmem lazım. 3 saniye. 3 saniye içinde buraya girersem ben akıllıyım. Ses. Ya dayı ben yön değiştirdim ama olmuyor. Dayı sen ayak sesi var diye buraya mı geliyorsun? Bu sana iki numara. Ha, git şimdi oraya. Dayı adamın kulaklığı var mı? İki numaranın. Abi 8x çık ya. Bir şey yok. Devam. Abi şu an kendim var ya Batur Game gibi hissediyorum. Rayman'i bilenler bilir. O kim o? Harbi o kim o? Abi 5 tane boş bırakırsan olacağı bu işte. Şunu bir halledelim. Adam ağlıyor şu an. Abi bu arada bu durumu sevmeyenin aklını bacını.
6x var. Kirli kuru giremez. Çalar hepsi bunu. Hepsini çalar. Aga tek olsaydım ya. Reymen'i bilenler bilir. Bilmiyorum ah, ne yapacaksın? Drop gas on the power plant'ta olan olabilir. Burası da olabilir. İyi, güzel bir video. Allah'tan öyle böyle birileri gelmedi. Ya biz bunu bile lootladık değil mi? 64 oğlum, biz ne yapıyoruz? Ne mıyız? Aç aç aç. Bir de havaya bir şey çıkmıyor zaten. Bir susturucu. Bir bu. Bir kanca. Başka ne alsak? Bir şu. Yok. Bir de şuna rica etsem teşekkür ederim. Aga bizim favori yerimiz cevap kasasında ama. Aha gel gel gel. Yuh. Oha oğlum orası. Mekan sandım ben. Ha dayı nerede bu ya?
Ya arkadaşı? Dayı arkadaşın nerede? Ona haber ver. Burada arkadaşı bitti mi? Arkadaşı değildi, düşmanı işte. Aman siz de amma mırmır ettiniz ya. Kapayın çenenizi ya. Sesi gelsin diyorum. Gördüm. Başka? Burada biliyorum biri.
Help! Watch out!
Abi şu taşa bak ya.
Marked a location. Marked a location.
Allah aşkına. Dur biraz şunu tamam. Kral be.
Thank you. Help! Marked a location. It's safe here. Got it. Save me!
Okay.
Abi cana bak nasıl gidiyor. Ya üzgünüm. Abi vallahi delireceğim. Yani delireceğim. Başka bir şey istemiyorum. Ne diyeyim ben? Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Başka bir şey istemiyorum. TC Serkan. Sanki bir bok yapıyor ya. Öyle beleş. Beleş yaptı o da. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz tabi. 14 kill. 14 kill tamam. En çok 151 hasar. O kadar iyi değil ama. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Allah'a emanet kalın ve videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet kalın ve bay bay.